Bugün sizinle Minecraft şans blokları gibi bir şey yapacağız. Ama biz delice yaptık, modu indiremedik. Ama onun yerine biz bir parkur yaptık. Evet arkadaşlar, o yüzden
Başla biraz bekle.
arkadaşlar parkurdan sonra yanımda Halil var. Parkuru tasarlayan da kardeşim Taha var. Şimdi başlayalım. Halil bana bir tane parkur yapmış.
Dur.
Şans blokları gibi arkadaşlar.
Dur bir. Dur bir dur. Ta gel. Ta saydığı an başlayacağız.
Tamam hadi herkes yerlerini alsın.
Hazırdır. Eğil Hüseyin eğil.
Lan lan öldüm.
Nerede?
Böyle bu can sayılmaz ya. Ben oradan bir reset yiyeyim o zaman.
Tamam.
İki, ya öldüm. Creeper patladı. Ben hangi, nerenin, burası nerenin tepesi?
Lan!
Ölünce ta tepeden başlıyorsun ha.
Nereden?
Tağın çatısına doğru.
Aa iyi o zaman ta gel. Hadi. Bir.
Hayır dur canım.
Boş ver.
Et yok mu burada?
Ta gel.
Et yok. 2-3 tane.
Aldın.
He canım çoğaldı zaten öldüğümden dolayı.
Ha, tamam gel.
Dur koyayım.
Al al. Ha gel gel başlayacağız.
Hadi. Hadi hadi.
Çık çık. Hüseyin çık, çaldın lan bir şeyler.
Çalmadım, geri koydum yemin ederim ki. Şaka yapmışım. Çok dondu. Hüseyin çok dondu. Hadi hele herkes yerini alsın.
Sandığa giremiyorum.
İnsanlar giremez.
O cisim donuyor.
Ya hadi burada creeper var. Creeper.
Sen başladın mı?
Senin mekanizmayı bozdu.
Sen başladın mı?
Senin mekanizma bozuldu creeper'da.
Hüseyin sen başladın mı?
Yo. Ama video başladı.
Başlasaydın görürdün yani. O derece saldırırdım.
Halil canım çok az ya, bana ne?
Ben girdim. Bana
Halil canım çok az.
Benim taktiğimi anlamadın ha sen. Fındık kafalı. O Creeper'ı üstten de avlayabilirdim ben. Ama da vazgeçtim.
Dur lan.
Çık lan.
Ok niye aldın kendine?
Ok orada olması gerekirdi. Ah be.
Kendisine zaten şey almış hayvan.
Bak görüyor musun? Hüseyin göster göster şunları.
Neyi? Tamam göstereyim bir bekle.
Öldü. Creeper'ı görmüşlerdi değil mi?
Evet.
Creeper şimdi yok.
Cuh öldü o.
Halil'in taktiğiyle ama.
Oğlum diamond kılıcın ne işi var lan bu sandıkta?
Kimin? Aa öleceğim. Aa, aa, öldüm, öldüm.
Etin var 34.
Şaka yaptım.
Hadi.
Golemler ne işe yarıyor?
Sevda, kara sevda.
Başla. Hüseyin git yerine başla. Ben başlıyorum.
Ama dur ben başa diyeceğim tamam. Ah öldüm.
Ha, en sevdiğim.
Senin mekanizma bozuldu ilk başta.
Boş ver.
Dur lan. Can dolsun. 2. Kır lan. Kır lan. Eyvah.
Ta ben daha isteyen.
Oo, hayır. Neler çıktı?
Amele.
Şerefsiz.
Tövbe tövbe. Oğlum ne kötü. Bir sandığım boş ben sana. Oh yeah.
Lan.
Demir. Lan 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 saldırma şu. Hoş. Kalk lan.
Lan Halil burayı nasıl yaptın?
Ben anlamam.
Burası olmaz.
Lan. Vallahi zengin oldum.
Benim eşyalarımı bırak.
Tanrı'nın eşyalarını aldım. Ne çıktı? Troll.
Bakayım buradan ne çıkacak? Şerefsiz. Ah, adamsın Taha. Adamsın. Ta adamın dibi sensin.
Lan ben daha ilk baştayım.
Iron set koymuş çocuk. Çocuk adam.
NT 15. Kurtarayım mı lan?
Ne?
Amele. Ta'ya diyor.
Ben de sandım 10 tane koydum. Meğersem 2 tane gitmiş.
Ta al. Ta şu demirleri al. Haksızlık olmasın. Demir bloğu al, haksızlık olmasın. Var ya orada Amele. Yerde değil Amele. Sen chest'te. Çık lan, sen anlamıyorsun zaten. Dur.
Boş. Aha Şükrü.
Bana ne ama sandığın içindekiler aşağı düştü. Oğlum ben de demir set. Oğlum bende var ya 54 tane demir çıktı.
İşte Ta'ya verdim. Hatta blok.
Aa bende iki tane demir. Diamond. Oğlum çok da diamondlarını attı. Attı beni. He. Evet arkadaşlar. Sen şey yaptın çıktın. Oo, 13 tane golden apple.
Onlar ne ilk defa.
Oo, diamond set. Diamond.
Arkadaşlar bu size olmaz.
Chest'in içi boş çıktı.
Çıkar.
Arenaya gidin.
Aa düşün.
Yok Halil. Halil öyle bir şey yok.
Var.
Mızıtma da arenaya girmedik. Hadi arenaya çıkalım.
İnşallah ölürsün.
Kim ben? Oha sen demir seti nereden buldun lan?
Demir değil.
Ay işte diamond.
Diamond. Oha.
Benimkisini.
Hı,
Ha köpeklerini al gel ha.
Şu anda hazırda. Daha çok çalışıyor. Ta kemiğim bitti o değil de.
Oğlum çok yiyorlar lan bunlar.
Kemiğim. Vurma lan. Kapışmayın.
Üzerimi gören var mı acaba? Yo ben size diamond setini almadım ki kendim yaptım. Diamond set yap. Aa, ya bana ne ya?
Ölürsün ha.
Ölmedim ki.
Ya şimdi
Abi ya ben.
Ne şerefsiz. Kim lan o creeper'ı patlatan? Tam buraya kim köpek atıyor?
benim köpeklerim.
Aa, ben ona vurmadığım sürece bana bir şey yapmazlar.
Ben vurdum sürece bir şey yapamam.
Böyle hepsi aşağı kaçıyor.
Hüseyin dur bir şey yapacağım.
Ezo fakiri. Üzerinde ne var?
Dur bir. Ha, oğlum köpeklerim beş.
Bana ne oğlum, at lan şunları.
Tamam.
Sıçarım lan.
Ha sen suyu nereden buldun?
Oğlum koymuş birisi.
Ali.
Oha Hüseyin baksana. Baksana şuraya.
Ben buna vursam acaba bunlar beni döver mi lan?
Dövmez öldürür.
Ha, benim iron setim var oğlum. Aman ki.
Oha demiri nerede buldun? Diamond'ı nerede buldun?
İki tane blok çıktı da.
Ya ben et geldi. Böyle
Aldı. Ta sen niye vuruyorsun şerefsiz ta?
Ben vurmadım.
Halil vurdu.
Oha hile var. Vallahi hile var.
Ama ben Golden Apple koydum.
Hüseyin ama haksızlık. Yemin ederim haksızlık. Vallahi haksızlık.
Sen de Golden Apple çıkmadın mı?
Ben niye rızalısın?
Dur be Hüseyin bitti vallahi bitti.
<laughs>
Hüseyin hile yapıyorsun. Hüseyin vallahi hile yapıyorsun. Hüseyin bitti adam akıllı.
Şerefsiz. Yendim arkadaşlar. Halil ağladı o yüzden.
Ya abi.
Merhaba oyunda takipçileri.
Öldürme vallahi Hüseyin. Öldürme. Hüseyin gerçek öldürme.
Tutan.
Hüseyin bu sefer gerçek diyorum öldürme.
Tak. Ben kim vuruyor lan?
Ben vallahi dövme. Ben vurmadım gerçekten. Ben vallahi vurmadım. Ama kaçıyorum.
Şerefsiz aşlaklar. Ha vuruldu. Ta bana vurma.
Vur lan.
Sen vuruyorsun lan.
Ben mal aşağıdayım.
Sen vurmuyorsun.
Aa kim vurdu?
Ta sen vurdun. Ta öldüreyim mi? Iron setini alayım ben o çocuğun.
Aa öldü.
Şerefsiz. Yendi.
Yo yenmedi. Hüseyin bir şey diyebilir miyim?
Ne? Öldür.
Eşyalarımı alma.
Bana ne öyle bir şey. Öyle bir kural var mı? Hatta öyle bir
Tamam başla başla. Başla başla. Başla diyorum da. Şeyim bile yok ha, kılıcım bile yok başla.
Kim onu? Ta bana niye vuruyorsun? Hayır, mızıkçılık var.
Oğlum
Oğlum ben sana
Evet görüyorum.
ben vurdum mu vurmadım. Bana sataşma.
Ben kaçıyorum şu anda.
Aa kim vuruyorsa var ya anladınız. Hayır. Tamam.
Halil aldı. <laughs> O setlere bak setlere. Diamond setleri. Hiçbir de bana yaramaz.
Diamond City.
Sana yaramaz.
Ayakkabı var mı Diamond?
Evet.
Kimin?
Ali'de.
Aha burada.
Mal öldüm tabi.
Siktir.
Aa, ölüyorum. Aa, yardım et Hüseyin Allah aşkına. Ya vuruyorlar.
Hüseyin.
Sen mi vuruyorsun?
Yemin ederim ki bana da örümcekler vuruyor. Şerefsiz gibi.
Ya vallahi bana birisi vuruyor.
Aha Golden Apple'ım bitti. Bana birisi vuruyor gerçekten.
Bana da.
Oha! Oyun dondu lan, creeper'lar patlıyor.
Aha bana birisi vuruyor şu anda.
Oha! Bana da. Galiba Ender
Aha öldürdü. Kim öldürdü?
ben değil.
Nasıl vuruyor bana? Ta sen, o ev var ya parkurlu benim yaptığım. O evin içindeyim hala vuruyor.
Nasıl?
Bilmiyorum oğlum.
Ta yoksa sen birisine görünmezlik iksiri mi koydun?
Ya da oklarda mı görünmezlik var?
Ben şu an sana vurmuyorum biliyorsun. Ya da görüyorsun. Oha, bana vurmaya başladılar. Ha, bunlar vuruyor. Abi itler vuruyor. Kim vuracak?
Ta vurmuyor. Öyle öleceğim öleceğim diye bak.
Ali benim eşyalarımı al.
Hadi bin kere öldüm lan.
Benim eşyalarımı al.
Neredesin?
Öldüm ya.
Nerede?
Ne oldun Creeper?
Hüseyin eğlendiğine ver.
Ne?
Ta sen al ya.
Ya Ali benim.
Uğraşamam oğlum, o kadar gitmişim.
Oğlum o kadar şeyler kim koydu?
Abi sen şu an Mobizon'da değil misin?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Gelme.
Çünkü 15 dakika olmuyor.
Olur.
Olmuyor.
Biz yaparız.
15 Temmuz gecesi.
Biz yaparız. Hüseyin adam.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Hayır.
Beğenmeyi unutmayın.
Hayır. Hüseyin dur.
Beğenmeyi unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Ben bir şey yapmadan Hüseyin adam akıllı seni öldürürüm.
Dislike atmayı da ve abone olmayı unutmayın.
Dix like atan hasta olurmuş.
Dislike atan hasta oluyormuş ha.
Ben geçen günler attım, hasta oldum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha